Gaziantep'te önceden belirlenen adreslerde 179 şüpheliye yönelik şafak vakti eş zamanlı uyuşturucu operasyonu başlatıldı.
Bugünkü 49. Kökünü kurutma operasyonu gibi 48 tane kökünü kurutma operasyonu yapmış. Birçok suçluyu yakalamış. Birçok suçluyu cezaevine göndermiştir. Sadece bununla yetinmeyen Türkiye aynı zamanda bir adım daha atmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere yönelik son oturumlarından birisinde özellikle önemli bir kanun değişikliğine gitmiştir.
Kökünü kurutma adı verilen operasyona özel harekat ekiplerinin de olduğu 1529 polis ve jandarma katıldı. Helikopter destekli operasyonda drone ve narkotik köpekleri de kullanıldı.
Özellikle metamfetamin, kaptagon ve bonzai gibi sentetik uyuşturuculara yönelik yeni bir düzenleme ortaya konulmuş. Bu yeni düzenleme neticesinde sentetik uyuşturucu bahsettiğim yine metamfetamin, kaptagon ve bonzai, ekstazi gibi yeni bu sentetik uyuşturucu nevilerinin veya uyarıcıların imal ve ticareti suçunda ceza alt sınırı 10 yıldan 15 yıla çıkarılmıştır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nde operasyonu takip etti. Bakan Soylu, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Gaziantep Valisi Davut Gül, İl Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan'la birlikte basın toplantısı düzenledi.
En önemli meselelerden bir tanesi, özellikle annelerin bizlerden sürekli istediği meselelerden bir tanesi ise zorunlu tedavi ve rehabilitasyon uygulamasıdır. Bu da biraz önce bahsettiğim kanunla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden resmi gazetede yürürlüğe girmesi ile başlamıştır. Yani hakimler 48 saat içerisinde zorunlu tedavi ve rehabilitasyon uygulamasına 2 gün içerisinde başlayabilme imkanına sahiptirler. Bizim kanun çıktıktan sonra yine arkadaşlarımızla yaptığımız ve takip ettiğimiz değerlendirmeler çerçevesinde adalet sistemimiz bu uygulamaya da başlamıştır.